Herkese merhabalar, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa bir kalça bacak serisiyle beraberiz yine. E, kalça bacağın önemini artık söylememe gerek yok. Herkes zaten çok iyi biliyor. Kalça kadınlarda ne kadar önemli. Bacak da aynı şekilde kuvvetlendirme, dizlere yük binmemesi açısından, ileri yaşlarda rahat etmemiz açısından gerçekten çok önemli bir konu. O yüzden hemen başlıyoruz. Evet, serimize ayakta başlıyoruz. E, ayaklarımız kalça genişliğinde açık. Kollarımızı yana doğru açabiliriz dengemizi sağlayabilmek için. Hop, benim gibi dengenizi <laughs> bozmayın. Şimdi parmak ucunu değdiriyorum ve yukarı kaldırıyorum. Sadece çok basit gibi duruyor ama inanın gerçekten çok güzel çalıştırıyor bacakları. Ver nefesi. Her yukarı kaldırdığında nefes ver. Parmak ucunu değdir ve çek. Ve burada kal. Şimdi sadece ileriye doğru uzatıyorum. Dengemi hala koruyorum. Ver nefesi ve uzat. Ve son üç, iki ve son. Burada kaldım. Şimdi küçük küçük sıkıştırıyorum yukarı. Devam. Ve son. İndirdim. Şimdi diğer bacaktayız. Önce bir dengemi buldum. Ve parmak ucu. Ve kaldır. Ver nefesi. Al. Hep karşıya bakıyorum. Göğsüm hep karşıyı görüyor. Son kez yapıyorum. Ve uzat. Çek. Uzat ve çek. Ver nefesi, al. Ve burada kaldım. Yukarı doğru küçük küçük sıkıştır. Dengede durmak <laughs> gerçekten çok zor. Ve indirdim. Evet, şimdi bacaklarımı yana doğru iyice açıyorum. Ve ayaklar dışarıya bakıyor. Çünkü ön bacaklarımla birlikte iç bacakları da dahil etmek istiyorum bu harekete. Ve squat çok iyi bildiğiniz. İniyorum ve kalkıyorum. Ver nefesi, al.
Dizleri kapatma. Aşağıya indiğinde kalça iyice arkaya verdiğine emin ol. Dizler öne doğru gelmesin. Bir de yandan göstereceğim. İyice arkaya uzatıyoruz kalçayı. Ve son iki. Ve nefeslen. Evet. İkinci hareketimiz de burada. Bacaklar bir tık daha kapalı diğerinden. Yine aynı şekilde squat'a iniyorum. Elleri kulağımın yanında tutuyorum bu sefer. Ayaklar açık. Squat'a indim ve yana açıyorum. İn ve yana aç. İn ve aç yana. Yana doğru açarken gövdeyi çok eğmiyorsunuz bu şekilde ki kalçaya vursun iyice hareket. Ve in ve aç. Ve son kez bu tarafa yapıyorum. Ve şimdi diğer taraftayım. Ve in ve aç. Ve in ve aç. Dizleri kapatma inerken kalçayı arkaya ver. Son kez. Ve bir nefeslen. Evet. Eller kulağın yanında. Bir tarafa doğru ağırlığımızı veriyoruz ve kaldır, indir. Sadece sabit buradayız. Ver nefesi, ver nefesi her yukarı kaldırdığında. Dengeni kuramıyorsan elleri aşağıya da alabilirsin yana doğru. Ve son üç, iki ve son. Şimdi diğer taraftayım. Kaldır, indir sadece. Ver nefesi ve bas. Şimdi yan dönüyorum. Şöyle büyük bir adım arkaya attım. Lunge hareketini yapacağım. Ayaklarımı tam arkalı önlü koymuyorum. Biraz ayrı koyuyorum ki dengemi daha rahat koruyayım. Ve iniyorum. Kalk.
Kalçayı ortadan aşağıya doğru indiriyorsun. Öndeki dizin çok ileriye gitmiyor. Ona dikkat et. Ve son kez yapacağım. Ve burada kaldım. Şimdi üç tane aşağıya doğru pulse yapıp bir tane kick yapacağım. bir, iki, üç ve kick. iki, üç. Ve kolları arkaya al. iki, üç ve gel. Nefes al ver. Ve burada kal. Kolları öne al. Bacağı kaldır, indir. Öndeki dizin bükülü. Ve kal burada. Şimdi öndeki dizi büküyorum. Ve yukarı. Yavaşça. Ve in. Ve yukarı. Ve son. Evet. Şimdi diğer bacağımı büyük bir adım atıyorum. Yerleştim. İn ve kalk. Ve gel. Öne doğru eğilmiyorum. Arkaya doğru gitmiyorum. Tam ortadan inip kalkıyorum. Son iki tane. Ve kal. Şimdi üç tane pulse yapıp sol bacağımı kick yapıyorum. Ve kick. Ve tekme. Pelvisim, kalçam hep karşıya bakıyor. Çevirme sağa sola.
Ve son kez. Ve şimdi küçük küçük sıkıştır. Önde kalan bacağım bükülü. Dizim. Son iki ve son. Dizi büyük ve yukarı. Dizi büyük ve yukarı. Yoruldukça denge bozuluyor <laughs> biraz. Ve son kez yapacağım. Evet. Kalça bacak serimizi tamamladık. Umarım siz de yorulmuşsunuzdur benim gibi. Hoşça kalın bir sonraki videoya kadar.